Ben burada her gün seni beklerim. Gel beni kendinden mahrum etme ne olur. Bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy ne olur, dön bana dön ne olur.
An enemy.
<clears throat>
Rampage.
O da flash attı bro. Yapacak bir şey yok yani. %100'ümüzü kullanıyoruz sanki. Anasını satayım. Böyle bir yam yam gibi oynayış yok. Yani böyle bir şey yok.
An enemy has
Helal lan Fiora. İşte bak oyunun bittiği yer başladı. Güzel. Az önceki maçta çok kötü oynadınız. Hepiniz. Buramı bilmiyorum ama bu maç telafi maçı yapıyorsunuz. Bak bu beni mutlu etti. Victor'un falan bu sefer benimle oynaması çok hoş. Özellikle support'un da burada akıl edip gelmesi çok daha hoştu. Buradan bir de botu oynarsak oyun biter. Çünkü Talon oraya oynayacaktır o kesin. Şöyle bir kliklere bir bakalım. Evet, çok belli ediyor Talon'un oraya geleceği. Yani %70 oranla gelecek Talon oraya. Aynen öyle. Ben de bu tarafa doğru geleceğim.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Yani maksimum bu kadar babacım. Maksimum bu kadar çıkıyor. Daha iyi oynayabilir miydim? Evet, oynayabilirdim. W falan erken bastım biraz. Unlucky bir durum. Ama problem değil. Sen ölmezsen çok iyi olurdu ama bu kadar da önemli değil.
Ally has been slain.
Smolder tek XP alacak. Eğer satmazsa çok iyi. Ama burada Smolder'ı da öne geçirmiş olduk bir yandan, yanlışlıkla da olsa. Saçma bir gameplay'den. Bakalım Pyke bu tarafa doğru gelir mi?
Güzel soru. K'Sante'ye oynayacağız.
Try again. Killing spree.
Tamam, sen de onu aldıysan Word. Peki burada mısın? Ward da yok aslında da. Ah, yetişemedim. Tamam, güzel. Biraz daha hızlı oynayabilirdim orayı. Gelsin seni keseceğim Talon.
Enemy has been slain.
<clears throat>
Slain an enemy.
Burayı istiyorum. Bir Talon buraya gelecek. Pyke de gelecek. Hatta buraya smite atacağım. Çünkü Talon yetişecek çünkü. Siteyi kaybetmeyelim. Aynen öyle reis, hoş geldin. Ah be, vuramadım. Otoyu vuramadım. Bizim bot lane de kazanıyor. Smolder orada tek XP bayağı bir milyon wave'i geldi ona. O yüzden bayağı bir iyi. Bu arada arkadaşlar buraya neden elektrik ver girdim diye sorarsanız bu maça elektrik ver daha iyiydi. Çünkü rakipte 4 tane kırılgan var. O yüzden elektrik ver girdim. 2 tane bile yani kırılgan olsa tank olsaydı veya dövüşçü olsaydı yenilmez girerdim. Ama yoktu. O yüzden bu şekilde oynadım. Yani elektrik ver aldım. Çünkü talonu gördük map'ten. Aynen öyle. Tam kuşlarına gidilebilir. Güzel deneme.
You have slain an enemy.
Şunu alalım. Daha OP bu item. Buradan böyle dönmek daha mantıklı. Sante ile işimiz yok zaten. Buradan bot side'e de oynanabilir. Hatta bir K'Sante'ye bir uğrayalım. <clears throat> Red'imiz daha çıkmıyor çünkü. Buraya geldiğimizde alırız. Bilmiyorum, Sante kesebilir mi? Diyorum, pardon.
An ally has been slain.
Tahmin ettiydim böyle bir şeyi.
Killing spree.
Tamam, wave'i almayacağım. Wave'e dokunmayacağım. Tipim var mı? Yok. Ne yapabiliriz? Piron oyunu bitmemesi lazım.
Double kill.
Tutacağım. Senin için tutacağım oğlum. Mentali olsun. Hiçbirini de almayacağım bu arada. DP'si geldi.
Flash yok, bunu biliyorum. Geliyorum. Hatta sen alsan onu.
Enemy has been slain.
Eline sağlık. Şunu alayım, can alayım, geliyorum. Çok iyisin takım. Bu arada ben burada ditledim. Nasıl ditledim? Pyke geliyor. Ignite atmasaydı belki yaşardım diye düşünüyorum. O bir salise bile çok önemliydi. Anla ki. Bence her türlü worth oldu Hero açısından. CS'de çok düştük ama biliyorsunuz ki zaten Profane Hydra çok ucuz bir item olduğu için çok rahat bir şekilde orman camplerini alabiliyorsun. Özellikle şu iki item bitirdikten sonra Rengar çok hızlı bir şekilde orman dönüyor. Ama Talon aksine. <clears throat> Mesela şu an Talon 91 CS ama birazdan bunu geçeceğim. Bu ritim kim almış hiçbir fikrim yok. Görürüz kimin aldığını. Bakayım Taliyah almamış. Sante zaten almamıştı. Victor'a bakalım. Victor da yok. Braum'da var mı? Yok. O zaman Talon almıştır muhtemelen. Bakalım şimdi. Talon'u zaten birazdan denk geleceğim Talon'a. Talon almış. Ama Talon'un cezasını birazdan çektireceğim. Şimdi birazdan çok hızlı bir şekilde Farm Simulator'a döneceğim zaten. Bir anda böyle bir 200 CS görebilirsiniz bir anda. Bence bu top lane'e gitmenin bir mantığı yok. Onun aksine bot side tarafına gidebilirsem. Nara'yı gördüm zaten. Tam yukarı klikliyor. Yakalarız onu. Aynen öyle. Ya çok vakit kaybettim. Yani şurada falan yakalayabilseydim. Şu tarafta Yunara'yı. Bir de ikinci tower'a gidecektim ama önemli değil. Kill kill'dir. Hem buraya alalım. Bakın yetiştim bile zaten Talon'a. Buraya da aldık mı? Oldu, bitti bu kadar. Derken FF verdiler. Okey. Gayet güzeldi. GGVP. <clears throat>